Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Selamun aleyküm, hayırlı cumalar diliyorum. Annem birazdan geliyor yolda Allah'ın izniyle. Ben de yine çamaşır şimdi tekrar toplayacağım. İşte sabaha karşı vallahi kalktım, tekrar çamaşır astım. Onlar kuruyor. Yani kurudu sayılır. Bir yarım saat sonra onları toplayıp tekrar çamaşır asacağım. Çamaşır derdimi bitirmiş olacağım. Bitmiyor. <laughs> Çamaşırların derdi bitmiyor. Ben dedim bir videomu açayım dedim. Almiş hasta. Deniz hasta. Deniz Güney sanırım midesini çok kötü üşüttü. Deniz Güney çok böyle istifar yaptı sabahtan beri. Bayağı böyle yattı, uyudu. Almina Hanım sabah saat 6'da tekrar ateşlendik yine. Bir 39'u gördük. İşte duş aldırdık falan. Hani hiçbir şeyim ağrım yok diyor ama ateşi var. Şuruplarını içirdim. İşte o yüzden de okula onu gönderemedim sabah. Göndermedim açıkçası. Of, bilmiyorum. Almış şu 15 tatil gelse diyorum hemen bir ameliyat ettirsem ama ya bu gidişle de diyorum herhalde olacak ama ya şimdi haftaya işte çarşamba günden sonra sınavlarımız başlıyor. Almina'm iyi misin anne?
Ha?
İyisin değil mi?
İyiyim daha iyiyim.
Ay şuruplardan sonra şuruplar düzeltiyor. Şurupların etkisi geçiyor. Ya çocuk işte günü gününe belli olmuyor. Şimdi ne yapıyor? Kapı tozu alıyor Almişim. Anca işte vallahi dün akşam 8'de 1 uyudu. Yani sabah 6'da uyandık tekrardan. Ondan sonra tekrar uyudu o şurupların etkisiyle. Saat 11'de uyandı. Çok şükür kalktığında daha iyiydi ama dün hiç hali yoktu. Yani dün sürekli böyle bir yatış, okuldan geldik. Ya nasıl bir şey anlamadım gitti ben. Sürekli hastalıklar, hastalıklar, hastalıklar. Vallahi 2 şişe antibiyotik bitti. Şimdi ağrı kesici şey verdim. Bilmiyorum ya, anlamadım gitti vallahi. Denizde midesini bozmuş. Okulda işte bir şeyler yedim diyor. Kantinden bir şey gelmiş, onu mu içmiş? Öyle bir şey dedi. İşte ne diyorlar? Linkler aslında güzel olur ama hani link içtim dedi. O da midesini bozmuş. Herkes bir şeyler bozuyor.
Anne bu toz suyu benim elime gelse bir şey olur mu?
Yok anneciğim bir şey olmaz, ondan bir şey olmaz. O yüzden verdim onu sana. Onu sen bir güzel tozunu al.
Tamam.
Akşam da eşim tekrardan evi süpürdü. Öyle gitti. Sabah. Şu ayın biri bir gelse Allah'ın izniyle.
Birazcık anneye yardım edelim ya.
Ne? Ha.
Hep sana yardım edelim.
Ama şey sen yapma anneciğim. Vallahi yapma.
He?
Hastaysan şimdi yani iyi değilsen yapma.
Yok ya, şu an şurupları içtim ya.
He.
Daha da iyiyim.
Ay çok şükür iyi, sevindim vallahi.
Ay ayağım.
Ay. Şu çorapları katlayacağım şimdi. Dursun şurada şurada. Deniz'in şortu var. Tek tek ya tozları alacaktım.
Kapısını bir kapatıyor.
Kapının tozlarını. Şimdi bugün Allah'ın izniyle teyzem de gelecek. İşte
Aha.
kuzenim de gelecek.
Allah elinden.
Annem geliyor. Hep beraber. O yüzden hani tabii ki de her gün yapıyoruz ama her gün dağılıyor. Hiç de güzel katlayamadım, inanır mısınız? Hiç beğenmedim. Katlama havlum jilet gibi olması lazım normalde, değil mi? Yani. Ayın 26'sında Allah'ın izniyle çarşamba gününe mi denk geliyor şimdi, yalan olmasın öyle hesapladık. Ayın 26'sında işte şeye gideceğim. Ya fiziğe gittim. Fizikteki rapor istiyor. Detaylı rapor istiyor. Detaylı raporu bulamadık. Doktorumuz yoktu, benim kendi ameliyat olduğum doktorum.
Aa, ben kapıların arkalarında.
Ayın 26'sında randevu alabildik. Kendi doktorumdan detaylı bir rapor verecek doktorum bize ameliyat günü.
26, anne 26 Ocak bir şeye gidiyoruz.
Nereye?
Aralığın yani 15 tatile giriyoruz.
Yok, 26 Aralık diyorum anneciğim ben.
Ha.
Ben 26 Aralık'tan bahsediyorum anne. 26 Ocak'tan bahsetmiyorum.
26 Ocak maalesef.
Hı hı. 26 Ocak. Ben Aralık'tan bahsediyorum şu denizin şeyi. 26 Aralık'ta Birol Bayraktar. Beni ameliyat eden doktoruma gideceğim. Ondan detaylı rapor isteyeceğim ve ona da soracağım. Ben çünkü ondan randevu alamamıştım.
O çok iyi bir doktor bence.
O da baksın bütün sonuçlarıma ve bana detaylı rapor yazacak. Fizik doktoruma götüreceğim. O da çok iyi bir doktor. Yusuf Emre Bey. Oh, gereken tedaviye başlayacağız. İnşallah bana tek korktuğum şey, ya iğne konularında biraz hassasım ben. İnşallah diyorum ki şey olmasın.
Yaptım bütün
Algoloji bölümüne gitmek istemem kesinlikle. Algolojide biliyorsunuz sinirlere iğne vuruluyor, işte sinirler açılıyor vesaire. Çünkü yok, öyle olmak istemem anneciğim.
Sinirli mi olacağım?
Ama ilerlerse, iyileşmezse ameliyat dedi doktor ama ileriye değil. Anneciğim şuralarda bütün odalarınkini aldım, arkalı önlü kapıları.
Öyle.
Arka taraflarını almadın mı?
Annemler.
Mesela burasını almadın mı?
Ha. Ya onda bir sıkıntı yok. Bu taraflarına.
Aa, almamış.
Ben ıslatmayacağım zaten, bu hep ıslak.
Yok, ıslaksa tamam anneciğim. Islatmana gerek yok ama ben sadece aldım mı diye merak ettim.
Şurada bir şey kalmış da şurada mavi bir şey. Onu bir.
Hatice annemler de şeyi göndermişler bana otobüsle. Neydi? Askılık yollamışlar.
Ha, o çıkmıyor.
Şu ortaya bırakacağım askılığı. Çünkü montlar falan benim asmaya yerim yok. Onları asacağım bir güzel. O gelecek. Dükkana bırakılmış.
Arka tarafına geç.
Eşim almıştı durağa inip de. Onu şey yaptılar. Bir de Costal'da 4 kapaklı. Sadece tek dolap. Şimdi Deniz'in odasında dolap yok. Bütün çamaşırlarımı ben tek gardıroba sığdırıyorum. Evet, hepsini ayrı ayrı ama katlıyorum, düzenliyorum, tekrar bozuluyor. Hepsininkini normalde biliyorsunuz büyük gardırop vardı. Bir tek sadece şöyle bir dolap, 4 tane kapağı var uzunlamasına. O da onu Deniz'in odasına bırakacağım. Çünkü daha rahat edeceğim çamaşır konusunda. Çünkü çamaşırlarımı hani sığdırsam da çok güzel bir şekilde bir saat sonra bozuluyor. Çünkü çok üst üste koyduğum için, yerim olmadığı için mecburen. Ama o dolaplı kapak beni çok rahatlatacak. Sadece Deniz'le Abdullah Can'a onun kullanmalarını sağlayacağım o odada olduğu için. Burada da almış kendi çamaşırlarıyla. Yani böyle Allah'ın izniyle eksikler yavaş yavaş yani şey yapıyor. O şeye de ihtiyacım vardı. Annemlerde 2 tane varmış o askılıktan böyle uzunlamasına. Bir tanesini bana gönderdiler. Şimdi dolapta gelecek. Dolabı artık birisini bulacağız oradan. Onu getirttireceğiz. Çünkü büyük dolap artık bu tarafa gelen birisiyle onu getirttireceğiz yani. O da bana çok lazım bir şey. Yani böyle çok şükür ki yani annemler o dolabı hiç kullanmıyormuş. Tek içi, onun içi bomboştu. Ve aşağıdaki yerdeydi. Sana lazım olur mu baba dedim. Olur dedim. Çok teşekkür ederim dedim. Babamdan da Allah razı olsun düşünmüş. Dolabı bana veriyor. <laughs> Yani çok şükür ki eksiklerim tamamlanmış oluyor. Başka da bir şeyim yok. Çünkü o dolap işi beni gerçekten de çok böyle bunaltıyordu ya. Hani o çamaşırları tek dolaba sığdırıyorum. Kendi dolabım zaten full dolu. Bazaların altları dolu. Bazı şeyleri de azalttığım halde baya baya dolu. Diyorum ya, şükür o dolapta geldi mi? Evim hani o kadar çok böyle çamaşır konusunda dağılmayacağına inanıyorum gerçekten de. Bakalım. Ben de rahat ederim inşallah.
Evet, mutfağa geçtim. Vallahi şu el bezlerimi çamaşır suyuna bıraktım. Sanki çamaşır suyu reklamı yapıyorum. Her zamanki gibi buradalar onlar. <laughs> Kahve yaptım ben kendime bir güzel. Vallahi bir yandan kahvemi içeceğim. Bir yandan da işlerimi yapmam lazım. Çünkü birazdan gelirler, aç gelebilirler. Hani bilmiyorum. Şöyle iki parça kıyma çıkardım ben. Patatesim var, patlıcanım var bir adet. Hepsini bir güzel doğrayacağım. Patlıcanı falan yıkadım normalde de. Şimdi tekrardan yıkayayım dedim. Ne yapacağım ben bunlarla? Bir güzel bunları ayrıyeten kızartacağım. Şu tarafları birazcık içi geçmiş mi? Yok, geçmemiş. Kızartacağım ben bunları. Kızartıp ondan sonra da soğanlarımı, kıymamı kavurup birazcık buza eridikten sonra güzel bir böyle yemek yapacağım. Onun yanına da pilav yapacağım. Bir de çorba yapacağım Allah'ın izniyle. Yani böyle güzel, lezzetli bir yemek yapacağım. Kıymalı. Sizler neler yapıyorsunuz? Hatta ben bunları ilk önce kızartmak istiyorum patlıcanlarımı. Ben normalde de yıkadım zaten. Bir güzel tuzlayacağım ama patateslerimi yıkamadım. Yalan yok. Ay. Bir güzel yemeğimi yapacağım. Ben şunu da normalde şey yaptım. Makineye attım ama bir güzel bunu ciflemem lazım. Hep soyuldu şeyleri. Bir güzel makineye atıp şunu yağı şimdi, yağı da yeni. Evet. Şunu hemen kızartacağım kararma yapmadan. Çünkü suda bekletmeyeceğim. İşte patates oturtma mı diyorlar bilmiyorum buna. Ben öyle kızartıp yapıyorum hep patates yemeğini. Daha lezzetli oluyor, daha güzel oluyor.
Yeter ki malzeme olsun. Her şeyden yemek yapılır. Biraz da diyorum mısır ekmeği yaparım. Şöyle fırında çayın yanına diye düşünüyorum. Mısır unum var. Turşum var mis gibi. Onu ortaya koyarım. Bu yemekte. <laughs> Bugün sizde menü ne var? Annemler şimdi kahvaltı edip gelecekler. Ama şimdi hani bilemiyorum. Geçen de işte annem nereye gitti de ben kuru fasulyeyi, pilavı hemen Hatice annemler gelecekti ve gerçekten de onlar da aç gelmişti ve işte o gün de kuru fasulye, pilav hemen kahvaltıyı eder etmez giriştim yemeklere ki iyi ki de girişmişim. Çünkü kalabalık olunca yetişmiyor. Şimdi evde alırken vesaire. Dün böyle aşırı bir kolumda ağrı hissettim ama çok şükür ay bugün yok, ağrım yok. Ama dün gerçekten hani o kurabiye bana yoğurmak sanki çok sıkıntı geldi. Anlatamam o sıkıntıyı. Bu birazcık çürümüş. Bir tane daha patatesim varsa ekleyeceğim. Bol patatesli olsun ki. Bir yandan çamaşır makinesi çalışıyor. Vallahi topladım. Tekrardan yıkanan çamaşırımı astım. Tekrardan son bir makinalık daha. Onu da şimdi attım makineye. Tekrardan patatesleri yıkayacağım. Şurada bıraktım ama yağ kızdıysa hemen şu patlıcanların hepsini atıp hemen bir kızartayım. Ne kadar yağ çekecek ona göre yağ eklerim. Dün makineye attım tenceremin biraz yağ ekledim. Biraz patates kızartmıştım. Yağım temiz.
Çöplerimi kaldıracağım buradan. Temiz çalışmayı seviyorum ama her zaman tabii temiz çalışılmıyor ne yazık ki. Öyle bir şansımız oluyor mu? Olmuyor. Bu hiç kullanılmamış el bezim. Şu havlumu da koymam lazım yerine. Havluyu da yıkamıştım, mutfak havlusunu. Yine ses çok geldiyse kusura bakmayın. Bilemiyorum. Bir yudum da kahvemden alayım. Poşet alıp şunları ben bir güzel doldurmam lazım ki çünkü akar götürmüşken. Ben bir tane poşetim var. Hatta şunu şunun içine ekleyeyim ben. Şuna koyayım. Poşeti de şunun içine doldurabilirim. Evet. Ay bugünkü yemek telaşım, yani aklım, yani fikrim varsa eğer ki ne yapacağım, ay rahat ediyorum gerçekten de. Ama Allah bazen de oluyor ki aklıma bir şey gelmiyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünüyorum. Yarın taze nane inşallah alacağım. Şu pırasa salatasını ben çok seviyorum aşırı. Onu yapacağım. Biz Ramazan'da onu çok tüketiyoruz ve çok lezzetli oluyor iftar yemeklerinde. Allah'ın izniyle. Bunu çöp kutuma atayım. Çöpüm de doldu bayağı. Tekrardan bir suyla geçireyim son kez daha. Ondan sonra ben bunları süzgece güzelce dursun öyle de. Orası hep şey dolu, plastik dolu, vallahi yerim yok.
Çok büyük büyük yapmayacağım patateslerimi. Güzelce. Patlıcanlarımı da küçük küçük doğradım. Gördünüz. Bunlar da mis gibi kızaracaklar çıtır çıtır. Patlıcanlar kızaracak. Mis gibi. Ah, kanatmadım inşallah. Ha, kesmedim. Ay çok şükür. Vallahi tam kesiliyordu parmağım ama kurtardım kendimi. Evet, kapı çaldı. Bakayım ben bir. Evet, ben patlıcanımı kızarttım. Kıymamı koydum. Annemler aradı. Çay suyunu koydum. Çay hemen demlendi. Bir yandan da yemek koşuşturmacası. Bu videoyu kapattım ben, tekrardan başlattım. Valla patateslerimi falan hep doğradım. Soğanlarımı yıkadım. Bu arada da eşim geldi. Öğlen yemeği yedi, gitti. Dışarıdan yemek yemiyor. Evde hemen ona dün ben makarna yapmıştım soslu. Hemen onu ısıttım. Ufak bir ayran yaptım hemen. Hemen yedi ve gitti. Bu arada da açmadım videomu tekrardan. İşte küçük bir tamir işi vardı. Bir komşumuzun camı kapanmıyormuş. Onu yaptı işte. Ondan sonra onu yaptıktan sonra geldi. Kıymamı da koydum. Daha buza erimedi ama dedim bir an önce olsun ki hani. Aslında ona ben zeytinyağı damlattığımı damlatmadım. Yanacak yoksa diye. Nasıl zeytinyağı damlattım. Pek yağ kullanmayı sevmiyorum bu yemekte. Çünkü komple yağlı bir yemek, ağır bir yemek olduğu için ben hiç zeytinyağı normalde margarin falan kullanmıyorum bu yemek. Çünkü zaten kızartmadan sadece, ama çok da lezzetli bir yemek. Çay suyunu da koyduk. <laughs> Hazırlıklara full time devam.
Yeter ki sağlık olsun canlar. Gerisi hepsi her şey olur. Ben böyle devam ediyorum. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videom bayağı böyle kalabalık olur. İnşallah sağlıklı saatle diyorum. Hoşça kalın. Beni takibe devam ederseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim.